Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Maddenin hallerinin ikinci videosundayız. Maddenin hal değişimleri. Maddenin hal değişimlerini aslında buradaki görsel çok güzel bir şekilde özetliyor. Bu görseli aklınızda tutsanız sizin için yeterli. Gelin beraber inceleyelim. Özelliklerini detaylarına kadar bakalım. Ardından soru çözümüne geçelim. Maddenin üç tane temel hali vardı. Katı, sıvı, gaz. Bir de üvey evladımız plazma vardı. Onu ortaya koyduk zaten. Yani ortaya almışlar. Zavallıyı burada sıkıştırıyorlar. Bak şimdi madde katı halden sıvı hale geçiyorsa bunun adı erimedir. Tamam mı? Katıdan sıvıya geçiyorsa neymiş? Erime. Hocam ben bunu biliyorum zaten. Aferin. Sıvıdan gaza geçiyorsa buharlaşma, gazdan katıya geçiyorsa yani şu ifade kırağılaşma oluyor bizim için. Tamam mı? Bu bir. Bir de tersi yönde gidelim. Nasıl? Gazdan sıvıya gelelim. Gazdan sıvıya gelmeye yoğuşma. İşte sıvıdan katıya geçmeye donma. Katıdan gaza geçmeye ise süblimleşme diyoruz. Süblimleşme örnek olarak genelde naftalin verilir. Tamam mı? Naftalin direkt katıdan gaz hale geçer. Yani sıvıya uğraş, ulaşmaz bile. Bir de arkadaşlar plazma hale geçiş var. Plazma hale geçiş gazdan sonra gerekiyor. Çünkü plazma hale geçmek için çok fazla enerji olması lazım. Enerji aldıkça biliyorsun madde hal değişiyor. Katı haldeydin. Enerji aldın, sıvı oldun. Enerji aldın, e, gaz oldun. Daha da enerji alırsan plazma hale geçiyorsun. Plazma hale geçmeye iyonizasyon, yani iyonlara ayrıştığı için bu ifadeyi kullanıyoruz. Plazma halden tekrar gaz hale geçiyorsa buna da deiyonizasyon, yani iyonlarımız tekrardan eski haline geliyor diyoruz. Bunlar bizim hal değişimlerimiz. Sağ tarafta küçük bir bilgi var. Maddenin hal değişimleri sırasında sadece tanecikler arası uzaklık değişir. Maddenin kimyasal yapısı ve formülü değişmez. Aslında buna bir önceki videoda da değinmiştim. Şimdi şöyle bir döngüde hani katı, sıvı, gaz ve plazma döngüsünde ısı alınıyor. Tam tersinde ise ısı veriliyor. Bu tarafa doğru düzensizlik falan artıyor. Diğer videolarda bahsetmiştik. Şu an tanımları da öğrendin. Aslında maddenin artık hal değişimlerini kavramış olman lazım. Tamam, burada her birinin tanımı var. Katı halden gaz hale geçmeye süblimleşme deniyor. Bak şuradaki gibi. Katı halden gaz hale geçtik. Ne oldu? Süblimleşme olmuş oldu. Şekilde ben her şeyi size gösterdim. Burası yazılı hali. Direkt soru çözümüne geçebiliriz. Örnek beş. Yukarıda verilen olaylardan hangisi maddenin düzensizliğini artırır demiş. Düzensizlik artması için katı, sıvı, gaz ve plazma şeklinde gitmemiz lazım. Şimdi erime dediğin şey katıdan sıvıya geçiyor. E, düzensizlik artar. Kırağılaşma, lan zaten düzensizlik artmasını soruyormuş ya. D seçeneği. <laughs> Yani Direkt gözüme çarptığı için çözdüm ama gerçekten doğru cevap diye bakmadım ona. Direkt cevap D çıktı. Donma dediğin şey katıdan sıvıya değil de sıvıdan katıya doğru. Kırağılaşma dediğin şey katıdan, pardon gazdan sıvıya doğru. Geri süblimleşme gazdan katıya doğru. Hocam geri süblimleşme ne? Kırağılaşmanın diğer ismine biz geri süblimleşme diyoruz. Hani katıdan gaza geçişe süblimleşme diyoruz ki onun tersine de geri e, süblimleşme. Yani gazdan katıya geçme de bizim için geri süblimleşme oluyor. Yoğuşma da gazdan sıvı hale geçme idi. Tamam. Ee, cevabımız E seçeneği. Altıncı örnek. Yukarıda verilen olaylardan hangisi ısı alarak gerçekleşir? Katı, sıvı, gaz haline doğru ısı alıyordu. Buharlaşma, sıvıdan gaza geçme ısı alır. Donma, sıvıdan katıya bu tarafa doğru donma olmadı. Süblimleşme katıdan gaza doğru. Evet, bu da sağa doğru. Bunlar ısı alan olaylar, endotermik olaylardı. Cevabımız bir ve üç D seçeneğidir diyoruz. Test bir var. Test birin sorularını da birlikte çözelim bence. Vaktimiz var ne de olsa. Yukarıda saf X katısının hal değişimine ait bir grafik, e, görsel verilmiş. Bu hal değişim sırasında hangileri doğrudur diyor. X sıvısı dışarı ısı vermiştir diyor. Sıvıdan katı hale geçiyor. Şimdi katıdan sıvıya geçerken ısı alıyordu. O zaman sıvıdan katıya geçiyorsa tam tersi olacak. Isı verecek. Isı verme olayına da biz bu arada egzotermik diyoruz. Egzotermik aklında bulunsun. Doğru. Taneciklerin hareketleri artmıştır. E, birbirine daha fazla yaklaştı. Ama hareket var mı? Hareket artmış mıdır? Hayır. Düzen arttı artık. Boşluk yok. Boşluk olmadan da sıkış sıkış. Şöyle düşün. Kalabalık bir otobüstesin. Ee, şoför sürekli yolcu alıyor. Artık ayakta duracak yer dahi kalmamış. Buradaki insanlar mı daha, yani önden binen, ön kapıdan binen mi arka kapıya daha hızlı gider? Yoksa orta boş, orta boşken ön kapıdan binen mi daha önce arka kapıya gider? Tabii ki orta boş olan, yani boşluk fazla olan, boşluğu fazla olan hareketi daha fazladır. Boşluğu çok olan hareketi daha azdır diyoruz. İki yanlış. Tanecikler daha düzenli hale geçmiştir diyor. Katıdan katıya geçme, sıvıdan katıya geçme düzenli temsil ediyordu. Doğru cevabımız bir ve üç D seçeneği. Aşağıya gitmeden direkt üçüncü sorudan hemen şu yukarıdan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi gazlara ait bir özellik değildir? Akışkan özellik göster demiş. Gazlar ve sıvılar akıyor, katılarsa akmıyordu. Bu doğru. Tanecikler arası boşluk çok çok fazladır. Gazlardan ki ihmal bile ediliyordu. Dönme hareketi yaparlar. Gazlar dönme, öteleme ve titreşim hareketi yapıyorlar. Belirli hacimleri bunların yoktur. Şekilleri de yoktur. Ee, tanecikler arası çekim kuvvetleri çok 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 azdır. Niye? Boşluk fazla. Bu yüzden fazladır ifadesi yanlış. Azdır olacaktı. Cevabımız E seçeneği.
Dördüncü sorumuz. Oda koşullarında bulunan saf X maddesi ile ilgili bilgiler vermiş. Buna göre X maddesinin fiziksel hali yukarıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi bizim fiziksel hallerimiz neydi? Katı, sıvı ve gazdı. Akışkan özellik gösterir diyor. Akışkan özellik gösteren maddelerimizin hali neydi? İşte e, sıvı ve gazdı. Katılar akışkan özellik göstermiyordu. Bu yüzden katıya bir çarpı attım. Bulunduğu kabın hacmini alır diyor. Bulunduğu kabın hacmini neler alır? Gazlar alır. Gazın hangi kaba koyarsan o hacmi ve şekli alır. Evet, gaz olabilir. Ee, olamazı sormuş. Sıvı olabilir mi? Sıvılar bulunduğu kabın hacmini mi alıyor? Hayır. Mesela bir sürahi düşün. Tamam mı? Şöyle, hatta şöyle, şöyle çizeyim. Çok çirkin oldu ya bu. Nasıl yapacağım? Şöyle yapsam böyle olur mu? Hadi böyle olsun. Sen bunun içerisine suyu koyduğun zaman ne yapar? Dipte durur değil mi? Şuraya kadar doldu. Yani şuralar ne oldu? Bu şekli aldı mı? Almadı. Gazlar bulunduğu kabın hacmini alıyor. Sıvılar almıyor. Sıvıyı da eledik. Geriye ne kaldı? Gaz. Gaz olabilir. Olmayanını soruyor. Cevabımız bir ve iki C seçeneğidir diyoruz. İkinci örneğe bak. Yukarıda saf bir maddenin hal değişimi verilmiştir. Buna göre numaralandırılmış hal değişimleri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. bir ve iki numaralı dönüşümlerde madde ısı alır diyor. Sağa doğru gidiş varsa ısı alıyorduk. Endotermik bir olaydı. Doğru. beş numaralı dönüşümde maddenin yoğunluğu artar. Gazdan katıya geliyor. Hacim çok azaldı. Hacim azaldıysa yoğunluk artar. Doğru. dört numaralı dönüşümde tanecik arası çekim kuvveti azalır. dörtte ne var? Gazdan sıvıya geçiyor. Gazdan sıvıya geçince tanecikler arası uzaklık azalıyor. Uzaklık azalırsa etkileşim artar. Azalır demiş. Yanlış. Tamam mı? Diğerler de bizim için doğru olmuş oluyor. Beşinci soruya bakalım. Şöyle yapayım da tam görünsün. Ağız açık kapta bulunan bir miktar buz oda sıcaklığında masa üzerine bırakılıyor. Bırakırsan o buz erir, uçar, gider. Değil mi? Hal değişimi gerçekleşir. Evet, buz erir, sıvı hale gelir. Daha sonra buhar hale gelir. Toplam katı kütlesi azalır. Arkadaşlar katı, hal değişimlerinde kütle, toplam kütle değişmiyordu. Bu yüzden ee, toplam e, kütle değişmez diyebilirsiniz. Ama ne diyor? Katı kütlesi diyor. Yani katı kütlemiz azalır ama toplam kütle değişmez. Bu da doğru. Sistemin düzensizliği, katı daha düzenli bir yapıdaydı ama suyla gaz öyle değildi. Yani önce eridi, sonra buhar hale de geçebilir. Bu yüzden düzensizlik artar. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneğidir diyoruz. Olay buydu. Bir sonraki videoda maddenin fiziksel hallerini bitirmiş olarak e, suyun fiziksel hallerine geçeceğiz. Tamam mı? Sudan bahsedeceğiz. Su hayattır diyeceğiz. Bol bol su için diyeceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.